Tevbe yüz yirmi dokuz Kırık Meal. Fe in tevellev, eğer onlar sana iman etmekten yüz çevirirlerse, fekul, Habibim sen de söyle. Ne söyle? Hasbiye, bana kafi gelir kim? Allahu Allah, la ilahe, hiçbir ilah yoktur. İllahu, ancak o vardır. Aleyhi, sadece ona, tevekkeltu, tevekkül ettim. Ve huve, o kimdir? Rabbul arşi, arşın Rabbidir. Öyle arş ki el azim, çok büyük. Fe in tevellev fekul hasbiyallahu la ilahe illa huve aleyhi tevekkeltu ve huve rabbul arşil azim. Habibim sen kendileri hakkında bu kadar büyük bir nimetken eğer hala onlar sana iman etmekten yüz çevirirlerse sen de ki sizin inkar ve eziyetlerinize karşı bana yetecek olan ancak Allah'tır. Ondan başka hiçbir ilah yoktur. Ben ondan gayri kimseye umut bağlamam ve kimseden korkmam. Zira ben ancak ona tevekkül ettim. O azametini Allah'tan başka kimsenin bilemeyeceği kadar çok büyük olan arşın Rabbi de ancak O'dur.